Selamlar çok sevgili YouTube. Tech Market Simulator'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Simülasyon oyunumuzun artık son demlerine ulaştığımızı sizlere artık ee, ifade etmem gerekiyor. Birazcık kusura bakmayın, burası mal yoğunluğundan dolayı çok fazla. Ne yapıyorsunuz oğlum, ne bakıyorsunuz? Çalışın lan. Çok pardon efendim, çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Normal bak. Senin burada burada ne yapıyorsunuz siz? Ha? Ben videoya girerken demedim mi size çalışacaksınız lan? Çalışsanız oğlum. Çalışın lan. Bana bakın. üç saniyeniz var. üç saniye içinde burayı topluyorsunuz şu çöpleri. Kusura bakmayın efendim, kusura bakmayın. Çalışanlarımla aramda güzel tatlı böyle esprili bir söylemlerimiz oluyor bazen. Yapacak bir şey yok diyelim. Ve dükkanımıza bir bismillah deyip şeref atalım. Sağlı sollu iki adet kasiyerimiz mevcut burada. Hemen karşımızda zaten biraz dağınıklığa kusura bakmayın arkadaşlar, stokları sayım ve ee, yenilemekle meşguller. Gerizekalılar bunlar niye yerde? Ben size demedim mi videoda bunları yerden toplayacaksınız diye? Ayıp ulan, utanmaz. Buraya iki adet setup kurduk efendim. Sessiz çalışın biraz, sessiz. Buraya iki adet setup kurduk efendim. Bunlar e, müşterilerimize örnek olması amacıyla belki dedik buradan görürler. E, ürünlerimizi alırlar. Burada görmüş olduğunuz gibi klavyelerimiz, mouse'larımız, kulaklıklarımız, e, kulaklıklar devam ediyor. Fazlasıyla kulaklığımız var. Ve monitörlerimiz de arkalı önlü olacak şekilde iki yönden de sizlerle sunuyoruz. Buraya en sonunda grafik kartı bir tane daha geldiği için sonradan eklemesini sağladık ve üç çeşitli kredi, kredi kartı diyorum ya. Grafik kartımız mevcuttur. Buradaki fanlarımız, ee, başka neyimiz vardı lan? Ziya, buraya ne koymuştun lan? Video çekiyorum, tanıtım videosu. Alo. Ne bileyim işte ya. Bunlar nedir ya? Olur. Olur. P PC'ler. P C. P C ne lan? He tamam. Bilgisayara enerji veren cihazlarımız, fanlarımız, anakartlarımız. Çok özür diliyorum efendim. Şuradan geçemedik. Hemen şöyle devam edelim. Kasalarımız mevcut. İçleri boştur. Doldurulmaya buradan devam edebilirsiniz.
Burada gaming laptoplarımız, laptop alanı kurduk efendim buraya. Bakın hırsız. Onun öyle bağırdığına şey etmeyin. Hırsızlık yaparken arkadaşlar nazikçe bir uyarı sundu. Burası görmüş olduğunuz gibi gaming laptoplarımızla dizayn edildi. Gelelim kapıdan girdiğinizde sağ tarafta ikinci adet bir bilgisayar alanı kuruldu. Burada, e, e, direksiyon setlerini tanıtım amaçlı bir sponsorluk anlaşmamız oldu Kampege ile. Kendisi ikinci bir bilgisayarı aldı. Sağ olsunlar. Ee, bizlere yardımcı oldu burada bu şekilde. Yeni bir güne başlayalım. Hemen dükkanımızı açalım. Oğlum şunları şöyle düzenli koyun ya. Şöyle düzenli koymak çok mu zor gerçekten ya? Ha? Şöyle düzenli koymak çok mu zor gerçekten? Yani ben düzenliyorum, bunlar bozuyor ya sürekli. Bu şekilde düzenli koyun ya. Ben sürekli buraları düzenliyorum bunlar yüzünden ya. Düzenli düzenli olsun ki şöyle. Ben sevmem abi yani böyle düzensiz çalışan çalışanlar olmaz yani böyle. Bakın gördünüz mü nasıl bozdular? Anında bozuyorlar. Bu çalışanların terbiyesi yok, terbiyesi. Terbiyesizler bunlar. Gördüğünüz gibi sürekli ben düzenliyorum. İşlemciler. Şurayı işlemci standı yaptım. Fakat işlemcileri sanki babasının malıymış gibi burada depoluyorlar. Gördüğünüz gibi zınk diye bırakıyor yani. Başka hiçbir şey yapmıyorlar. Zınk diye atıyorlar. Hani insan demiyor ki bunlar teknolojik alet agam. Bunlar dünyanın parası. Hiç değerler mi? Yok. Kıçlarını biz topluyoruz adamları. Çalışan onlar mı ben mi anlayamıyorum. i yedi sekizinci nesil işlemlerimiz, işlemcilerimiz Radeon Z kuşak ikinci versiyonuyla işlemcilerimiz satışlarda mevcut. Şurada monitörler.
Sanki bit pazarındaymışçasına. Gerçekten sanki bit pazarında. PlayStation'ın burada ne işi var mesela? Örnek veriyorum. Yani bunları ben niye topluyorum mesela? Hah, düzenli biraz toplayın lütfen ya. Laptoplar falan filan. Okey. Nerede kalmıştık efendim? Burada direksiyon setimizde kalmıştık. Hemen yanına bir burada turnuva düzenlemiştik bir arkadaşımla birlikte, bir akşam arkadaşımla birlikte. P- P S altı çıktı. PlayStation bu. PlayStation e, altıncı serisi çıktı. Onun denemelerini yapmak isteyenler beğenirlerse hemen şu yandan kapıp gitmeleri için ve diğer yanında da Xbox serilerimiz de mevcut. Hemen bu tarafta V R setimiz mevcuttur. V R'ı denemek isteyen olur belki düz duvara diye. Buraya koyduk efendim. Hemen burada da V R'ın diğer bir çeşidi, ışın kılıçlarıyla denemek isteyen, oyun çeşitliliği görmek isteyenler diye bir ışıklı gösteri yapmak için bir alan yaratımı sunduk. Şimdi birazcık daha level atlamışken arka tarafı bir kırmak isterim ben. yirmi beşinci seviyeye geldik çünkü. Oo, çok güzel. Arka taraf açıldı. Oraya koyduk onu da. Oh, biraz rahatlasın burası. Vallahi biraz rahatlasın. Buradaki çöpü temizlerler diye düşünüyorum yani. Açıkçası göreceğiz. Şu bilgisayarı da arkadaşım şöyle atabiliriz. Şu alan biraz açılsın istiyorum çünkü bir gün daha atlatmış bulunmaktayız ve paramız elli iki bin dolara ulaştı. Şimdi şunu şöyle bırakalım. Şunu da şöyle bırakalım. Şunu da aynı şekilde buradan almak isteyenler olur. Sıfır ürünlerdir. Bunlar ekran kartı. Bunların ne işi var burada mesela?
Ayıp ya, vallahi ayıp. Bak bu çöp bile toplanmamış. Sebep? Çalışmıyorlar değil mi? İşinizin gücünüzün başına mı dönmek istersiniz? Sıra dayağına başlayayım mı istersiniz? Nasıl bir tercih yönlendirelim sizlere? Ha? Ha? Çalışsanıza oğlum. Bu mallar ne? Bu çöpler ne burada? Aa, basket atabiliyor muyum ya? Aha vallahi attım. Vallahi basket masket atılıyor. Gelecek olursak yirmi beşinci seviyede, e, markalarda bir marka daha açıldı. H C altı yüz kırk adlı Havel'ın bir ürünü geldi. Bakalım neymiş o ürün. Yani ürünler çoğalıyor ama bakayım neymiş acaba o. Oyuncu koltuğu mu geldi Havel'ın? Ee, bir tane daha o zaman stand alalım. Bunlar mı Havel? Geldi. Havel geldi de standımız bu. Şöyle koyalım o zaman bu standı da. Bu hayvana hayvanatlar. Getirin bir tane şuraya koyun bunu. Havel'ın marka bir tane daha gaming tarzı sandalyemiz şu anda satışlarda sunulmuştur. Velhasıl kelam. Bunlar Allah'a emanet. Baksana şuraya ya. Jenga oynuyorlar sanki şerefsizler. Pezevenkler. Sanki Jenga oynuyorsunuz babanızın parasıyla. Bunlar teknolojik aletler. Yönetimden iki tane alanım kaldı. Biri yirmi sekizinci seviyede gelecek. Diğeri de otuzuncu seviyede gelecek. Onda yan tarafa, şu tarafa doğru açılacak. Onun zaten alanı var. İlki buraya doğru gelecek. İkincisi de buraya doğru gelecek. Şu arka taraf anladığım kadarıyla boşlukta kalacak. Ben dikdörtgen olarak bekliyordum oyunda ama öyle olduğunu pek sanmıyorum açıkçası.
Ee, yapılabilecek oyunda her şeyi neredeyse tamamladık. Bunlardan, e, birisi şu şekildeki son marka Z Drive'ı, e, son ürünümüzü açamadım. Çünkü oyunda gerçekten altı saat falan oynadım yani. Dur bakayım hatta şuradan oyunu kaç saat oynadığıma hemen sizlere de aktarım sağlayayım bu konuda. Yani toplam altı saat oynamışım zaten oyunu. Yani üç dört bölüm desek hani yarımşar saatten genellikle oynadım. Hani iki saatini falan video çekmişim. dört saat boyunca offline oyunu oynamışım. Ama bir türlü otuzuncu seviyeye gelemiyorum. Çünkü seviyeler artık zorla katlanıyor açıkçası. Sürekli bir mal götürüyorum, getiriyorum. Ee, çağırıyorum, öyle bekliyorum. Başka bir şey yapmıyorum. Ee, şöyle ki oyunun eksiklerinden, en büyük eksiğinden bahsetmek istiyorum size. Depo sistemi. Bu, dur araba geliyor. Ezmesin bizi. Tamam. Depo sistemi eğer olsaydı mesela oyunda çok daha şahane olabilirdi. Dışarıda şunca ürünü yani görmek çok çirkin. Hele ki mağazanın önünde biraz daha realistik katmak gerekiyor. Ee, ikincisi mağazada gram temizlik anlayışı yok. Yani o kadar insan geliyor, buralar hiç mi temizlenmiyor gerçekten? Yani temizlik anlayışı, ne bileyim ayak izi falan hiç bunlar yok. Üçüncüsü, e, şunu örnek veriyorum, ters çeviremiyorum. Yani diğer şekli yok. Biri bu taraftan geliyor, diğeri bu taraftan sıra oluyor. Bu da çok anlamsız geliyor bana. Oha. Hı. Hı. Donunuz gözüküyor hanımefendi.
Hey.
Hanımefendi donunuz gözüküyor pembe pembe. Bu şekilde dükkanda ben sizi tutamam.
You did a great job.
Burası namuslu bir bölge. Namuslu bir yer burası. Utanmaz. Donu gözüküyor. Pembe pembe. Onu da geçtim. Eksiklerine <laughs> devam ediyorum. Ee, biraz daha çeşitlilik gerekiyor. Çeşitlilik ürün anlamında sakın, e, anlamayın. Ee, çeşitlilik benim bir defa şöyle güne devam edeyim. Belki uzatırım videoyu. Level atlarım diyorum ama aa, e, çeşitlilik şu, e, rafların örnek veriyorum hep aynı renk ve aynı versiyonlarını görmek. Yani sadece, e, şu şekilde camlı ve şu şekilde tahta bir alan var. Ya biraz daha renklendirme falan özelleştirme gibi şeyler eklenebilir. Bu da bir ihtimal.
Ee, ikinci ihtimal ise şu, buralara koyuyoruz. Evet, bunlar deneme için falan yani böyle R P yapıyorum ama, e, aslında bilgisayar kafe sistemi gibi yani burası. Buranın fiyatını üç yapıyorum, yirmi dört kazanıyorum. Ben hiçbir şey anlamadım bu fiyatlamadan. Burada bir bug var gibi. Bunu düzeltilmesi gerekiyor olabilir. Ee, yerleri ve duvarları yapabiliyorsunuz ama, e, çok az çeşit var inanın bana. Ve ço-, hepsi ben baktığım sürece kötüydü açıkçası. Hah, şöyle her yeri camlı yapayım, örnek veriyorum. Bir de bu çeşidi yapalım. Her yer camlı. Her yerden dışarı gözüksün. Tamam. Yerler falan okey yapıldı. Yerler falan bak ben bunu sevdim, güzel. Ama örnek veriyorum tavana hiçbir şey dokunamıyorsunuz ya da ben mi denemedim? Dur bakayım. Yok, floor diyor zaten yani bu. Bu floor diyor. Tavana hiçbir şey yapamıyorsunuz. Ee, oyunun en başına ihtiyaç duyduğunuz şey banka sistemi. Çünkü bazen unutabiliyorsunuz, günün sonunda mal çekiyorsunuz dükkana ve, e, günlük giderinizi karşılayamadığınız için iflas etmiş sayılıyorsunuz. Bu çok saçma bir mantık. Banka sistemi olmuş olsa belki bankadan hani kredi mantığıyla çekse, daha sonra ertesi gün hani faiziyle ödemiş olsak okey, anlayabilirim ama bir on beş dakikanızı falan kaybediyorsunuz resmen. O günü tekrardan oynuyorsunuz. Yaptığınız her şey gidiyor. Aynı gün oynuyorsunuz çünkü.
Hey!
Bu insanlarla selamlaşmak, ne bileyim bir şeyler tepki vermesi gayet güzel. Çok güzel bir efekt katmış bence oyuna.
Hey.
Benim hoşuma gitti. Ee, bunun dışında yere dekorasyon olarak halı falan da eklerseniz mükemmel olur. Çalışan çeşitliliği gerekiyor. Örnek veriyorum. Şurada bir maskot olsa, hani daha fazla insan çek, çekse, en azından yüzde on, yüzde yirmi beş daha fazla insan gelse bu bile, e, çeşitlilik katar. Ne bileyim işte reklam panoları yapmışsınız ama bu reklam panolarına ben dükkanımın reklamını veremiyorum. Saçma. Ee, diğer simülasyon yani oyunlarında, diğer simülasyon oyunlarından kastım şu, yeni çıkan simülasyon oyunlarında postane gibi bir yer yapılmış mesela. İnternetten, e, işte günlük alışveriş yapacak insanlar, e, sipariş veriyor. Siz onu götürüyorsunuz. Mesela bu da buraya da o eklenebilir. O özellik mesela ben çok seviyorum simülasyon oyunlarını. Gerekli bir şey. Yenilik katan bir şey aslında orası. Gibi gibi yani bir sürü çeşitlilik yapabilirsiniz. Eğer hani oyunun yaratıcıları, geliştiricileri Bana ulaşırlarsa e, tabii ki de zevkle tekrardan e, test tester olurum, ne bileyim e, yaratıcılık fikirleri sunabilirim kendilerine gibi gibi ekleyecek bir sürü şey var aslında ama e, bu dakikada yapabileceğim çok bir şey yok diyebiliriz. Yapacağım her şeyi yaptığımı inanıyorum. Oyun alanlarının hepsini kurdum çünkü. Mobilyalardan işte oyuncu koltuğu vitrini çok aşırı büyük. Gerek yok. Mesela televizyon vitrini. Okey. Alayım bir tane mesela. En son seviyede büyük bir ihtimalle geliyor diye bekliyorum ben onu. Televizyon satışı yapabilmek için. Yoksa ekranları mı koyuyoruz mesela? O özellik yok gibi. Mesela aç bakayım bunu. Şu tarafa koyalım. Yok, bildiğiniz televizyonlu ekran alanı geliyor. Yani saçma. Ben televizyon satışı da yapmak isterim, örnek veriyorum. Ya gerçekten saçma. Beyaz eşya falan da ekleyebilirsiniz bu arada. Yani saçma dediğime bakmayın lütfen. Mesela üç bin beş yüz deneyim kazanıyorum ama hala yirmi beşinci gündeyim video. Şey yirmi beşinci gün diyorum. yirmi beş seviyeyim. Yani yaklaşık elli ikinci güne geldim. Son videoyu nerede bıraktım hatırlamıyorum ama büyük bir ihtimalle yirminci günde falan bırakmışımdır. Yani otuz iki gün oynamışım yani oyunu. Ekstra olaraktan offline'la. Hala otuz seviyeye gelemedim, örnek veriyorum. Ekstra yapacak bir şey kalmıyor mesela. Şu anda offline eee, bir şekilde bu böyle duracağım ve para kasacak mal alacağım. Bu kadar yani, başka bir şey yok. O yüzden e, bu videoyu final olarak görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Ev sistemi açlık sistemi daha gelirse daha da zevkli olur gibi gibi bir sürü şey var aslında. Evet, serinin son noktasını bu videoyla koymuş olduk diyelim. E, son seviye otuzuncu seviye gelemedim. Tekrardan söylüyorum. Çok fazla çünkü sıkılmaya başladım. altı saatte bile olmuyor yani. En az bir e, dört beş saat daha geçirmem gerekiyor oyunda. Bu da benim o kadar vaktim yok açıkçası. Bunu da istemem yani, sıkılıyorum çünkü. Böyle offline koyuyorum. Telefonda video falan izliyorum. Yani mantık bu gidiyor. Ee, aslında final vermedim diğer bölüm. Keşke diğer geçen bölüm vermiş olsaydım diye. O yüzden bu bölümü çekmek zorunda kaldım. Çok fazla oyun oynamadım ve konuştum. Bunun farkındayım. Ee, kendinize iyi bakın. Yeni serilerle görüşmek üzere. Bay bay.